Bölüm fragmanı, aşkın, korkunun, sadakatin ve günahın birbirine karıştığı, her karakterin hayatını değiştirebilecek bir dönüm noktasına götürüyor bizi. Orhun'un yüzündeki sessizlik, içinde kopan fırtınanın habercisi gibi, gözlerindeki korku, pişmanlık ve diline dökülmeyen kelimeler artık onu, içindeki gerçeği Hira'ya anlatmaya zorluyor. Ama bunu yapabilecek mi? Öte yandan Hira artık eskisi gibi masum ve çaresiz değil, o şimdi hakikati bilmek isteyen, hakkını arayan ve kimseden korkmayan bir kadın, ne Orhun'dan, ne geçmişinden, ne de onu yıllarca küçümseyenlerden. Fragmanda Orhun ile Hira arasında geçen birkaç saniyelik sahne bile o kadar derin, o kadar yoğun ki, her kelime yeni bir yara açıyor, her bakış gizli bir hikayeyi ele veriyor. Orhun'un Hira'ya uzattığı el, ama o elin boşta kalması, aralarındaki güvenin artık kırılmak üzere olduğunu ya da çoktan kırıldığını anlatıyor. İşte bu noktada Afife yeniden gölgesini düşürüyor. Soğuk gülümsemesi, gözlerindeki kibir ve attığı her adım, Hira'yı bu aileden uzaklaştırmak için yeni bir planın işareti. Fragmanda bir sahnede gizlice biriyle konuşurken, "Artık her şey benim istediğim gibi olacak," demesi, hala kontrolün onda olduğunu düşündüğünü açıkça gösteriyor. Bu gergin atmosferin ortasında Kenan ile Meryem'in hikayesi de kendi rengini katıyor. Kenan'ın endişeli hali, avluda bir o yana bir bu yana yürüyüşü ve Meryem'in gözlerinden süzülen yaşlar, aralarındaki bağın